Pare pare dumanlı dağlar, Toroslar, Ilgazlar.
Salla bakalım.
Sayın Valim, sayın milletvekillerim.
Dikkat!
Birlikte milletimizin en büyük kazanımlarından olan Türkiye Cumhuriyeti'nin kuruluşunun 101. yıl dönümünü bu özel topraklarda kutlamanın gururunu yaşıyoruz. Türkiye Cumhuriyeti'nin kuruluş yıl dönümünü andığımız bu anlamlı günde başta Cumhuriyetimizin kurucusu Gazi Mustafa Kemal Atatürk ve silah arkadaşları olmak üzere Kurtuluş Savaşı'nın tüm kahramanlarını, aziz şehitlerimizi ve gazilerimizi rahmet ve minnetle anıyorum.
Beyaz ve kızıl süsü, kız kardeşimin gelinliği, şehidimin son örtüsü, ışık ışık, dalga dalga. Bu vatan toprağın kara bağrında, sıra dağlar gibi duranlarındır. Serhat boylarında çelikten duvar, gazidir, şehittir, her yerde o var.